Nerelere gidiyoruz?
Eğer sabah erken saatlerde buradan go veriyorum Gara Adaya. Black Island. Böyle kapkara bir ada. Orada böyle takılıp dururuz biraz. Oradan Tavşan Adası, Rabbit Island. Böyle tavşanlar var, sekit duru. Böyle güzel bir ortam yani. Böyle aile ortamı gibi böyle güzel bir yer. Ondan sonra birader biraz daha ileri go veriyorum oraya. İşe Dankisti, eşek adası. Böyle eşekler var. Yemek verip dururuz. Pilav, köfte, salata, gupez, balık yaptırırız bazen. Böyle muhabbet güzel. Böyle Gara Ada'da çamur var mesela. O çamuru böyle Allah seni inandırsın. Böyle sürüp durursun vücudunun her yerine. Böyle birader o yıl kimse seni ellemez. Cilalı kaymak gibi dolan. Süper bir şey birader. Ben sana deverim.
Kaç para?
25 lira birader. 25 lira. Hiçbir şey değil yani.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Eyvallah birader.